Herkese merhaba arkadaşlar. Kerbal Space Program Hard Mode serisinin 77. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu araca yaklaşıyorduk. Artık daha önce yapmadığım bir şeyi deneyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şimdi bu şekilde yanaşmasını bekleyeyim. Evet, şöyle hızı sıfırlayalım. Daha sonra şöyle hop şöyle dönsün. Şu an aracı doğru ilerliyoruz. Şuraya bir yere takarız. Tahminen. Tabii bu hızı sıfırlamamız gerekiyor en kısa sürede. Evet, yaklaşmasına izin vereceğim çünkü malzemeler burada. Şurada. İşlem yapacağımız yer de şurada olduğu için bu şekilde bekleyeceğim. Tabii RCS eklesek daha mantıklı olurdu. Hop. Evet, şunu şöyle çevir. Çevir, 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 çevir. Bakalım bu mesafe olacak mı? Buradan bir tane scientist'i çıkartacağım. Aşağı indireyim. Şimdi şuraya sağ tıkladık. Bunu aldım. Öncelikle şöyle mi yapacağız? Bir dakika. Şöyle yapalım. Bu açık kalsın. Buna sağ tıklayalım. Paraşütü buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Bunu da <laughs> buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Şimdi bunu alırsak buraya ekli... Ha, şurada bir şey var. Evet, bakın. Bunu aldım. Şuraya taktım. Buna sağ tıklayalım. Autostrut olmuyormuş. Şöyle yapalım. Evet. Bunu da buraya yerleştirdik. Daha sonra buradan çıkacağız. Yukarı çıkacağım. Board diyeceğim. Control from here. Set as target diyelim. Daha sonra şuradan biraz uzaklaşmak istiyorum. Manevra yapacağımız mesafe olsun diye.
Daha sonra şuradan hızı sıfırlayacağım. Hızı sıfırlamaya çalışıyorum. Evet, fazla kaçtı. O yüzden şu thrust limiter'ı bir düşür. Şöyle hızlı bir sıfırlamamız gerekiyor. Evet, düşündüğümden daha kolay oldu bu arada. Daha sonra şunu Control from here demiştik. Set as target docking portuna bunu böyle çevir. Şöyle çevir. Sonra burada kal. Daha sonra bu araca geçeceğiz. Buradan bunu bir autostrut yapmak istiyorum. Bunun arkasındaki şeyi yapmaya gerek yokmuş. Buradan control from here diyeceğim. Ve şunu set as target diyeceğim. Şunu şöyle döndüreceğim. Hop. SAS'ı açmamız lazım tabi. Bakın şuna odaklıyorum. Şimdi buna geçeceğim. Ve hedefe doğru küçük bir ateşleme yapacağım. Ve bunun buraya yapışmasını umacağız. Biraz da hızlandırayım. Vakit kaybetmemek için. Bakalım şöyle. Şöyle tutacağım bunu burada. Bunu burada tutacağım. Hop. Hop. Evet arkadaşlar, şu anda <laughs> ilk defa denediğim bir şeydi. Gayet başarılı olduk. Şimdi bakın burada der ki Transmit Science. Bizim ne kadar birimimiz vardı? 500. Buradan Transmit Science dediğimizde elektriğimizi biraz yiyecektir. Şunu Control from here diyeceğim. Ve şu şekilde radial değil de normale odaklamak istiyorum. Şöyle yaparsak daha iyi.
Elektrik almasını sağlamaya çalışıyorum. Bakın bir yandan da burada görebilirsiniz. Bilim puanlarımız gidiyor. Kaç bilim puanımız varmış? 117. 617'ye çıkacak bir anda. Evet. 92, 94. Bakın 617 oldu. Warplamayı kapatalım. Daha sonra buradan günlük 9 bilim gelecek hala. Datamız da bu durumdaymış. Şimdi bu aracı burada bekletebiliriz ya da döndürebiliriz. Benim niyetim şu. Buradan Transfer Crew EVA dersem arkadaşımız buraya gelir. Daha sonra buradan R'ye basarım ve burada toplanan bilim var mı diye bakacağım. Scientist'ler bilimleri, take data. Daha sonra buralarda bilim var mı? Bakalım. Yok, tamam. Şurada var mı? Collect data diyelim. Şurada var mı? Yok gibi görünüyor. Hop, şurada bir şeyler var. Şuna bakalım. Take data. Take data. Take data. Burada bilim kalmamış olması lazım. Daha sonra Kerbin çevresine de böyle bir şey ekleyeceğim bu arada. Sonra bildiğiniz gibi scientistlere yer yok o araçta. O yüzden bunu getirdik. Aynı zamanda şu anteni için. Buradan board diyeceğim. Buraya geleceğim. Şöyle basarsak kapıya. Transfer crew dersek, EV dersek. Burada da bu arkadaşımız var. Boşluğa bastım, R'ye bastım. Biraz araçtan fırladı ama sıkıntı yok. Şuradan gelip şunu bir hedef olarak seçer misin? Tamam. Evet, buradan grab. Aa, yanlış yer.
Şöyle yanaş. Yakala. Board de. Şimdi control from here diyeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki bunun çok az delta V'si vardı şu aracın. Yetmeyebilir diye. Buradan retrograde'e odaklanacağız. Daha sonra Apoapsis'e gideceğiz. Apoapsis. Apoapsis'e gideceğiz. Retrograde'e ateşleme yapacağız ve periapsisi 30'a falan düşüreceğiz. İkisini aynı anda atmosfere sokmak istemiyorum bu arada. Güvenemiyorum oyuna. Ama bir planım var. Şimdi 82 periapsis yüksekliğimiz. Şu anda apoapsisteyiz. Ateşliyorum. Evet, biraz kayacak. Ben şu an manuel olarak tutmaya çalışıyorum şurada. Bakın şuradan görebilirsiniz. Şunu ben hareket ettiriyorum. Çünkü aracın bu tarafındayız. Yani Center of Mass'in çok aşağısındayız araca göre. Çok ateş vermememin sebebi de ateşlediğim anda böyle atmaya çalışacaktır. O yüzden kontrollü bir şekilde ateşlememizi sürdürüyoruz. Şimdi 30'a düşüreceğimden bahsetmiştim. 30 oldu. Tamam. Şimdi buradan gelip şuradan undock diyeceğim. SAS'i açacağım ve Prograde'e döneceğim. Çarpmaz umarım. Evet. Şimdi bunu tekrardan bakın 430 metre bölü saniyeye çıktı. Şunu 70'in üzerine çıkartacağım. Daha sonra bu araca geçeceğiz. Ve burada hiçbir bilim kalmadı artık. Hepsini aldık. Burada insan Kerbal'ımız yok. Ne yapacağız? Periapsis'e doğru warp diyeceğim. Yani şuraya. Warp'la. Evet, Kerbin'e yaklaşıyoruz. Bayağı bir şey. Polar bir yörüngedeyiz. Kerbin'in kuzey kutbu galiba burası. Görebiliyoruz çok rahat. Evet, şimdi burada artık şöyle bir dur.
Bunun bize çarpmasını istemediğim için şöyle yapıyorum. Böyle. Böyle ayırdık. Daha sonra 5'e basarsak bunlar kapanacak. Prograde'e döneceğiz. Umarım bu aracı yeterince yavaşlatacak kapasiteye sahiptir. 20'ye düştü periapsis. Bu beni biraz düşündürüyor. Ablator'ımız 480 birim. Şu anda atmosfere doğru gidiyoruz. 130 kilometre. Evet arkadaşlar, bu esnada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni yeni insanlar görüyorum. Kerbal Space oynayan bir Türk varmış, gel sarılalım kardeşim falan yazmışlar. Teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Şöyle yapacağım. Evet, hızımız yavaşlamaya başlıyor. Ablator değerimiz düşüyor. Eve'den döndük. Bayağı da bir bilimimiz var. Gördüğünüz gibi 617 bilim puanımız var. <laughs> Evet, bazen böyle konuşmakta zorluk çektiğimiz anlar yaşıyoruz. Şuradan Surface'a geleyim. 3006'yı görmüştüm. Düşüyor. Ablator şöyle takip edelim. Yetecektir aslında, hiç bakmaya bile gerek yok. Evet. Bilim modülümüz de şu an atmosfere girdi. Bakın bizden hızlı gidiyor. O yüzden ayrı yaptık. Bu gelip bize çarpabilirdi. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çok da yakın geçti aslında. Bir şeye baktım. Şurası KSC'ye benzedi. Şu dağları da görünce ama değilmiş. Hızlandırabiliriz artık. 4 kat hızlandırma. Bu arada şu paraşütü biraz yüksekte açmak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Şöyle bakın, ateş çıktı. Paraşütten ateş çıktı. Hızlandırayım. Hızımız kaça düşecek onu merak ediyorum. Sanki yanlış paraşüt kullanıyormuşuz hissi geldi çünkü bana. Öyle bir durum olursa Kerbal'ları dışarı çıkartacağız. Ama birinin paraşütü yok galiba. Öyle bir durumda ölecektir. 4000. Bakın hızı düşmüyor.
160'a düştü. 130'a düştü. 95, 92, 92 kilometre var hala. Yetmiyor arkadaşlar. EVA'ye çık. Paraşütünü aç. Bırak. Şöyle yap. Şunu bir kapatayım. Alarmı. Bakın 67. Engineer. Buraya gel. Deploy chute. Bırak. Buna gel. EVA 600 metre kaldı. Şöyle yap. Deploy. Bırak. Evet, bu arkadaşlar kurtulmuş olması lazım. O aracı da yere çarptığını göreceğiz. Huh. 1, 2, 3. Güzel. Evet, bakın şöyle 3 tane Kerbal'ımız. Pardon, şu yerdeki şeymiş. Debris. Evet, şunu takip edelim. Bu nerede? Bu inmek üzere. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bunları kurtaracağım şimdi. Hop, biraz sert vurdu. Ya da siz de görün. Şu yerde, şuraya doğru gidelim. Evet. Bu bölüm bayağı aksiyonlu geçti bence. Hem yukarıda inşa olayı olsun, hem bu olay olsun. Şimdi diğer aracı için endişelenmeli miyim diye düşündüm. Ama endişelenmeme gerek yok. Çünkü ona 4 tane radial chute koymuştuk, paraşüt koymuştuk. O yüzden çok sıkıntı olmaz. O 4 tane rahat rahat bizi yavaşlatır diye düşünüyorum. Bu yerde yatıyor. Umarım <laughs> iyidir. Gidiyoruz şeyle. Meet me Kerman bakıyor. İyi misin dostum diyor. Bu da hala iniş aşamasındaymış. 1.6 kilometreye yetişir mi bilmiyorum. Şöyle hızlandıracağım.
Evet, bunu yapmamalıydım. Son anda fark ettim. Onu yapmamalıydım. En azından <laughs> 3 astronottan ikisini kurtarabildik. Bunları artık recover ederim ben. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Artık Kerbal'lar öldüğünde gülebiliyoruz. Yani o duruma geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.